Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle EARN to DİDE iki oynayacağız. Ben bu biraz kasıldım. Benzin full. Hani zırh da full. Yani hala ikinci arabaya çekemedim. Yani çok zor bu bölüm. Hemen hemen hayır. Yeni video attım. O hala yükleniyor. Yanlış söyledim, yüklenmiş olur ben bunu oynayana kadar. Aa, olmuyor ya, bu bölümü çekmek olmuyor yani. Bu bölüm çok zor. Bu EARN to DİDE iki gelinler anıyorlar bu bölüm. Bu araba. Baksana. Benzin full, geçemiyorum. Kır. Hayır. Bak bir bölüm var. O elde aşağıya düşüyor. Ama o bölümü siz göreceksiniz. Gelince söyleyeceğim. Şimdi bak, oh, düşmedi. O bölümde düşüyorum. Ha şimdi bak onun üstünden zıplayınca düşüyorum. Aha. Hayır. Hadi bas. Hayır. Böyle. Bak kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Lastikler son yapayım. Ohohoho, çok büyüdü. Tam şu motor. Onları da son yapacağım. Aa, bir de kilo kaldı. O tekerleğe baksana. Tam bir savaş arabası. Olmuyor arkadaşlar. Bu el geçen bilmiyorum. yüz yirmi basabiliyorum. Önüme hiç engel gelmemeli ki arkadaşlar onu basabilsin oyun. Hmm. Önüme engel çıkmasın ya. Sen her yerde engel. Ay, oh, bu el çok güzel dediğim. Ama biraz çok engel var. Neden mi? Gördünüz mü? Kutular düşüyordu üstümüze. Hayır.
Tamam bak o elde düşse hem kötü olur yine. Bu elde düşme düşme araba. Tamam. Basa gaz. Bas gaza etme gaza basma. Bas gaza. İlk defa bu yoldan gidiyorum. Şu anda. Bu yol daha iyiymiş aslında. İşte buradan gidelim. Hani buradan da geçtik.
Sən icazə verməzsən.
Hemen.
Adın yumşamaz sənin.
Şimdi bas. Hop. Hayır. Bu yeni araba. Oo, bayağı bir gittik. Bayağı da verdi. Daha hem de çok.
Nə yoxdur ay Ömər?
Buradan işte baksanıza. Çok yani ağırlığım olunca. Oradan o arabaya.
Nəyi hesablayırsan, niyə toplayırsan? Ay Allah.
Anam anam.
Ən basit soru verib sənə.
Hayır o büyük kutular kırılmıyor mu ya? Onlar bayağı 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 zor.
Zordur ne?
Bir tane
Ən basit nə var burada?
ağırlık bastım. Baksanıza ben.
səkkiz, dörd, yeddi.
Bu elde olunca bu kadar olmuyor.
səkkiz. Nə var?
Yanlış söyledim.
A, B, C onu hesablayırdı.
O nəyini hesablayırsan ki? Hazır vardı burada. Mən yazdım beynimdə dörd, bura yazdım səkkiz, bura yazdım.
Hayır.
B, A gəlir də.
Buradan da.
O nəyini hesablayırsan?
Bu elde. Hah, şimdi düş. Ters düşüyorum bak. Bayağı bir gitme. Hiç onu basabileyim. O roket gibi o şeyi. Adı neydi? Bayağı gittim. Bu elde değil. Basınca onu. Baksanıza. Bir kilo yaptım. Nerelere geldim. Oh. Hadi. Hayır. Şu engeller çıkmasın. Hayır, şunu yükseltebiliyorum. Ah, çok yoruldum. Bunu da yapsam ben.
Ya da şimdi bitireyim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bye.